Hepinize merhaba arkadaşlar. Emin Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, dün ben Fungrad eşya modu çekmiştim. Dün arkadaşlar çektim. Yani dün yorumlara bir arkadaşım yazmış. Dedi yarın Naruto eleştiri parodi çeker misin diye. Ben de ona söz verdim. Bugün Naruto eleştiri parodi çekeceğiz. Filmler ve Filmler kanalının yaptığı bir şey bu. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Yarın ne çekeceğim <laughs> hala bilmiyorum. Onu bu videonun sonunda belirleyeceğim. Şimdi videomuza geçelim.
Tilki, Naruto, Ninja. Köye dokuz kuyruklu tilki saldırdı.
Bu nasıl bir şey lan?
Ne edelim bilemedik. Bir çocuk büyüdü, Naruto oldu. Evveliyatında bir bebeğin içine hapsettik temalı. Bu yapımda büyülerin havada uçuştuğu, jutsu o yalnız. O ne oğlum? Büyü değil yani, jutsu.
Şey mi o tilki, bu çocuk mu?
Ne farkı var? Yani vücuttaki çakra akışını değiştirerek yeryüzündeki elementleri silaha dönüştürüyorsun. Büyü işte amına koyayım. Hayır, jutsu abi. Allah belanı versin. Jutsuların havada uçuştuğu, küçücük sabi sübyanlara ninjalık eğitimi verildiği, sessiz sakin bir köy olan Çemişgezek'te herkes kendi halinde yaşarken, toplumun yaramaz dediği ama kendi içerisinde piç mi piç, şımarık bir velet olan Naruto köyde herkesi çileden çıkarmaktadır.
O tilki Naruto mu? <laughs> Hiç o ne lan, arkadaki ne öyle? Tövbe tövbe.
Naruto gel buraya, heykeli niye boyadın lan ibne? Eee, yobaz mısın lan sen? Okulda başarısız, sosyal ilişkileri yerlerde, büyüleri ise başrol olmanın verdiği skill'le yapan Naruto kardeşimiz okuldaki tüm veletler mezun olurken sınıfta kalıyor ve ninja olamıyor.
Tilki miydi ya? Abi bu tilki ne ya?
Gerizekalı sınıfta kalmış ya. <laughs> Daha ninja bile olamadığı halde Naruto'nun en büyük hayali köyde muhtar olmak. O zamanlar Japonya'da öyle tabii.
Ne muhtar lan?
Okuyamıyorsan muhtar oluyorsun. Büyüyünce muhtar olacağım.
<laughs> Muhtara bak abi.
Köydeki en iyi ninja ben olacağım. Muhtarlar iyi ninja oluyor. Önce ilkokulu bitirmen lazım oğlum. Kamboçya'da lise mezunları cumhurbaşkanı oluyor ama. Kamboçya mı? Ne diyeyim? Türkiye mi diyeyim? Diyeyim de beni siksinler mi? Ne istiyorsun? Mizuki abi ben seni anlıyorum Naruto diyerek Naruto'yu kafalıyor. Naruto da gece mühürleme belgesini çalarak Mizuki'ye veriyor.
Kaç dakika?
İzlemeyenler için mühürleme belgesi şu.
Ha.
İşte cin çağırma, ruh dürtme, kayınvalidem beni sevsin, elti boşansın gibi büyülerin olduğu bir parşömen.
<laughs> Tipine bak. <laughs> Akasya durağındaki şeyi koymuşlar, Şazment'i.
otuz beş yıldır parşömen kelimesini cümle içinde kullanmamışım, şu anda fark ettim.
Akasya Durağı iki bin on yedi. Neyse konuyu nereye saptırdım bir dakika.
Teşekkür ederim Naruto. Meğersem Mizuki belgeyi çalmak için Naruto'yu kullanmış ibne. Sonra Naruto'ya diyor ki senin hakkında bir sır var, onu sana söyleyeceğim.
Naruto'nun salak tabi.
Hayır söyleme. Naruto senin içine cin kaçmış oğlum, hem de dokuz kuyruklu. Dokuz kuyruklu mu? Anasını sikeyim, adam cin diyor. Kuyruğunun sayısını mı merak ettin piç? İnanır mısınız? Naruto şok oluyor. Meğersem bunu onun dışında herkes biliyormuş. Herkes bu veletin içinde cin olduğunu bildiği için Naruto'yu dışlamış. Halbuki bir hocaya götürüp üç kulfu bir elham veya dört tebareke iki nas, olmadı dört bakara dört kevser iki tebbet artı Salih Uçan yapsalar uşak olacak Benten. Sonra bu uşak niye cin gibi bakıyor?
<laughs> Haklı.
Bakar tabi amına koyayım.
<laughs> Bir hocaya götürsene.
Mizuki belgeyi çalmak için tam Iruki'yi öldürecekken Naruto kendini kopyala yapıştır yaparak Iruki'yi kurtarıyor. Tabi kendini çoğaltınca bu tekniği başarıyla yaptığı için Iruki hocası onu mezun ediyor. Aferin lan, iyi çoğaldın. Nasıl yaptı acaba? Kendini mi sikti ki yani? O ara nasıl oldu bilemedim.
<laughs> Ya abi bu ne ya?
Allah Kafa bandını alan Naruto ertesi gün diğer mezun olan arkadaşlarıyla sınıfta toplanıyor.
Kafa bandı ne lan?
Bu arada okulda tam bir yasak aşk üçgeni var.
O ne?
Hanife gizliden Naruto'yu seviyor.
Ninja olanlara mı veriliyor onlar?
Naruto ise Aleyna'yı, Aleyna ve sınıfın geri kalanı ise sınıftaki havalı çocuk olan Berkecan'ı seviyor.
Herhalde.
Berkecan yakışıklı. Berkecan sınıf birincisi. He bana sorarsan tam bir emo amına koyayım. Allah aşkına şununla şunun ne farkı var? Bütün kızlar Berkecan'la ben seksek oynayacağım.
Çok farkı var.
Hayır ben seksek. Ben daha çok seksek. Ben sek içerim diye birbirini yiyor.
<laughs> Sen içerim. O ne lan öyle?
Sınıftaki herkes üçerli gruplara ayrılıp başlarına bir hoca veriliyor. Aleyna, Naruto, Berkecan ne hikmetse aynı gruba düşüyorlar. Berkecan zeki, yakışıklı bir piç ama Aleyna kızımızın hiçbir vasfı yok.
Şu kızı hiç gözüm tutmadı ha bunu da. Şu kız da bunu hiç gözüm tutmadı.
Hatta vasfı kelimesini Japonya'da bir ilçe sanıyor. Öyle salak. Bakın savaş desen savaşamaz.
Salak bu kız.
Savun desen savunamaz. Anca savaşlarda Berkecan, Naruto, Tsubasa.
<laughs>
Ishizaki ne yapıyorsun amına koyayım? Bu o anime değil lan.
Neyi katmışlar lan?
Diye bağırıveriyor. İlk bakışta ablamız grubun zekisi olarak görünse de sadece görünüyor. Çünkü kainatta görüp görebileceğimiz
Tsubasa dedi ya arkadaşlar, yarın isterseniz yani bu videoya fazla şöyle bir arkadaşlar bu videoya bir yirmi like gelirse arkadaşlar yarın Tsubasa eleştiri parodi çekebilirim. Yani siz ne istiyorum? Bu videoya yirmi tane like. yirmi tane like ne lan? yirmi like istiyorum.
en mal kızımız. Veletlerden oluşan grubumuz hocalarıyla tanışmak için sınıfta bekliyor. Gelen hocamızın adı Kakashi. Böyle suratında sürekli bir kakası varmış ifadesiyle geziyor.
Kakashi.
Ama Kakashi adam, Kakashi kral. Dünya yansın umrunda olmaz. Neden? Kakası var. Hocamız eğitime hardcore başlıyor. Sabahın köründe karga bokunu yemeden çocukları kaldırıp ormanda topluyor ama kendisi geç geliyor. Neden? Sebebini biliyorsunuz.
<laughs> Sıçıyordu.
Elindeki zili alın. Yoksa ilkokula geri dönersiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda böyle bir şey mi var amına koyayım ya? Bura Japonya. Burada her şey gerçek. Kakashi hocamız Survivor taklidi galiba.
<laughs> Aynen.
Burası Survivor. Burada şaka yok. Her şey gerçek.
Hepsi saklanıp taktik geliştirirken Naruto paldır küldür saldırıyor. Kakashi güzel bir teknik yapacak diye beklerken pandik atıyor amına koyayım. Küçük istismarım.
<laughs> Oha ya.
Amına koyayım bir de kraldır, aslandır, ninjadır, adamdır dedik, adamın savunma taktiği pandik çıktı ya lan. Benim bu sınavımı şimdiye kadar geçen olmadı.
<laughs> Bu ne oğlum?
Götüne güvenen olmamıştır amına koyayım. Ben anladım. Olduğunu mu Naruto bir kere tutmuştu.
<laughs> Pandik diyor lan.
Tekrar tutar inşallah diye çoğaltma tekniğini bir daha deniyor. Ama başarısız. Berkecan yıldız atarak bir şeyler deniyor. O da başarısız. Aleyna mı? İzliyor işte. Belki de her tekniği uygularken bağırarak söylemeseler sessizce yaklaşıp saldırmayı başarabilirler.
Ne en bok. En mantıklısını bence Aleyna yapıyor.
Ama yok, anime ya. Bağırarak söylemeleri lazım.
O el neydi lan?
Amına koyayım, bağırırsan adam panik atıyor oğlum işte, git sessizce saldır değil mi? Kobra Yağmuz. Anam.
Elhamdülillahi Rabbil alemin rahmanirrahim.
O ne lan?
<laughs>
Bütün tuşlara basıyorum oğlum, ne bileyim. Sonra zaman doluyor ve zili alamıyorlar. Kakashi abi de adından mütevellit hepsinin ağzına sıçıyor.
Ya ne komik. Tam bir komedi.
Ceza ne? Hiçbirine yemek yok.
O niye yerde yatıyor lan?
Gönüllüler ve ünlüler adalarına dönüyorlar. Tabi Acun abileri, e, Kakashi hocaları dayanamıyor. Neyse hadi affettim, yiyebilirsiniz. Ama Naruto'ya yok. Niye ya? Sen yiyeceğini yedin bence. Götüm acıyor. Sonra Aleyna abla acıyıp yemeğini Naruto'yla paylaşıyor. Ama hemen Kakashi Reis yakalıyor bunları. Aha boku yediler diye beklerken sınavı geçtiniz diyor.
Bu nasıl bir geliş lan?
Neymiş? Birlikte hareket etmişler. Aç Naruto'yu doyurmuşlar. Sınavı geçtikleri için görev yapmaya hak kazanan veletlerimiz daha küçük oldukları için ayak işleri yapıyorlar. İşte kedi yakalama, komşu köyden eşya taşıma falan. Eks kasıyorlar yani. Ya ne iş olduk, uğraştığımız şeye bak amına koyayım ya. Derken köyün muhtarı iyi madem bu kadar ısrar ettiniz deyip daha üst seviye bir görev olan Tayyar abiyi koruma görevine veriyor. Bizim yeni mezunlar ilk defa köyden çıkmış olmanın mutluluğuyla Tayyar abinin mekana gidiyorlar.
Tayyar abi ne lan? Vay Tayyar abi de bir şekil. <laughs>
Bakın uşaklar, Göto şerefsizi köye yapmadığını bırakmadı.
Kötü şerefsiz kim lan? Kötü şerefsiz.
İnekler sütünden kesiliyor. Ekonomi yerlerde. Vergiler desen ne alsak iki tane de devlet alıyor. Göto görünüşte nakliyat firmasının baş sorumlusu.
Başkan herhalde. <laughs>
Ama yer altında pudra şekeri ticareti desen var. Kaçakçılık desen var. Tam bir orospu çocuğu anladık Tayyar abi, sana da gel ya. Bir köprü inşa ediyorum. O tamamlanınca Göto'nun bütün planları bozulacak. Tayyar, köprüyle ne alakası var? Avrupa seni kıskansın mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Bütün köy toplanıp saldırak işte. Kakashi anime lan bu, kurcalama oğlum. Bizim grup ormanda ilerlerken Göto'nun gönderdiği bir ninjaya rastlıyorlar. Ama Kakashi üstün Sherlock yeteneğiyle ninjanın geleceğini yerdeki tavşanın kürk renginden tespit ediyor ve saldırma pozisyonuna geçiyor.
Bu nasıl ninja lan? Pijama giyiyor lan o. Donu pijamaydı lan onun. O tavşan ne lan? Ana!
Diyor ki, bu düşmanı yenmek için hile kullanacağım.
Ağaca balta sokmuş şerefsiz.
Bir değil iki gözümle dövüşeceğim. Hoca ikinci gözünü açınca herkes şok. Dövüşmeyi bırakıp hocanın ikinci gözünü övüyorlar. Aa, Sharingan'ı var.
Sharingan ne lan?
Lens, Sharingan oldu amına koyayım. Sonra bakışmalar, bakışmalar ve inanır mısınız? Bakışmalar var. Bir sağ altta şu yazı eksik.
Sharingan ne?
Nihayet dövüşmeye başlıyorlar ve çoğalma tekniği havalarda uçuşuyor.
Aşkım memnun.
Dolayısıyla kim gerçek, kim sahte, kim demo versiyon ayırt etmek imkansız hale geliyor. Ah, beni yendin sanıyorsun ama ben ben değilim.
Bu birini ortada mı kesti, ben mi yanlış gördüm?
Beni benden alırsan seni sana bırakmam.
Bir ben var benden ötürü. Bir sen bir ben bir de bebek. Çoğalmayla alakalı özlü sözlerin ardından Zabuza isimli ninja Kakashi'yi suyun içine hapsediyor. Berkecan ve Naruto taktik geliştirip hocalarını kurtarıyor ama Aleyna ne dayak atıyor ne de dayak yiyor. Yanlarında gezip moral falan veriyor. Buradan da şunu anlıyoruz. Yanlarında olmasının tek nedeni bir fırsat olsa da Berkecan'la siksek, e, seksek oynasak. Suyun içinden kurtulan Kakashi tam düşmanı yendi kurtulduk derken kim olduğunu bilmediğimiz maskeli bir kadın ortaya çıkıveriyor.
<laughs> Kim lan?
Sonra biz öğreniyoruz ki bu kadın Zabuza zor durumda kalınca kurtarmak için bekliyormuş. Bildiğin şifacı işte oğlum.
Şey bu. Ha tamam, şifacı.
Tayyarı koruma görevine geri dönen ekibimiz köyde dolaşıyor. Tabi herkes fakir. Dilencilik, kapkaççılık had safhada. Ekibin diğer yarısı koruma görevi için geldiğinde bir de ne görsünler. Köprü inşasındaki herkes yerde yatıyor. Meğersem Zabuza ve maskeli kadın rövanş maçı için gelmiş. Uzun süre kapışmanın sonunda Naruto kardeşimiz şişleniyor. Bu sırada Berkecan savaş taktiklerini çözerek özel skillini kullanıyor. Meğer Berkecan'ın ibnesinin de lensleri varmış. Ama Naruto'yu koruyacağım derken kendisi yaralanıyor. Bak uşak bunu ölümden kurtarmış. Naruto'nun sorduğu soru şu. Ben neden kurtardın Berkecan? Ananın amından dolayı. Nasıl? Salak salak sorular sorma. Tentir diyot getir. Hani. Bütün bunlar olurken Kakashi abi Zabuza'nın içinden geçiyor.
Fılt.
Ama geçemeden onu değil beni öldür. Beni kimse sevmedi. Herkes dışladı. Bir tek Zabuza sahip çıktı. Tabi bizimkiler çok da sikimde senin draman diyerek karıyı öldürüyorlar. Tüm bunlar olurken Aleyna ne yapıyor dersiniz? İleriden izliyor. Bak tam şuradan.
Abi en mantıklısını yapıyor.
Arada Kakashi Sensei kakanız geldi mi falan diye sesleniyor. Düşün. Naruto'ya seslenip Berkecan'ı soruyor. Amına koyayım Berkecan üç bölüm önce öldü la. Savaştan o kadar uzakta ki haberi yok. Ve o sırada kim geliyor? Duydum ki birileri benim ihalesini aldığım yerin üstüne köprü yapmış kardeş.
Bak götü şerefsiz.
Öyleyse söyle onlara. Göto emaneti olan bu şehri götü geri alacakmış de. De onlara, tamam mı kardeş? Arkasında kimse yok. Götü var de. Bak ne oluyor biliyor musun? Bu dingil Göto'ya diyor ki biz buraya köprü yapacağız. Sen karışma. Oğlum e madem Göto'nun tarafında değildin, niye kaç bölümdür dövüşüyorsun? Zabuza Göto'yu ve arkasındaki koca kalabalığı yenince halk başındaki beladan kurtulmuş, mutlu. Sonra bir bakıyoruz Berkecan ölmemiş. Ki zaten ölmesini de beklemiyorduk yani. Aleyna sevinçten havalara uçuyor. Yaşasın, hala seksek ihtimalimiz var diyor. Tamamlanan köprüye de Osman Naruto Gazi ismini veriyorlar. Yanında da ayda yüz bin araç geçme garantisi.
<laughs>
Hayırlısı. Kısacası benim adım Naruto. Dokuz kuyruklu şeytan var içimde. Tam skilllerimi kullanamıyorum diye pandik yedim götüme. Elbet bir gün büyüyeceğim. Muhtar olacağım ben de. Nasıl olsa zaman var. iki yüz bölüm önümde temalı. Bu yapım bizim için.